Merhaba Johny.
Merhaba Okan.
Bu çok güzel bir şapka. Nereye gidiyorsun böyle?
Evet, ben de bu şapkayı çok beğeniyorum. Tam da hediyeleri çiftliğe götürmek üzereydim.
Hediyeleri mi? Şunlara bir bakın. Ne kadar güzel hediye paketleri. Tamam Johny, dikkatli git.
Teşekkürler Okan. Güle güle. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl herkese kutlu olsun. Ay, ay bu da ne? Ay, yol buzlanmış. Olamaz. Aa, kontrol sağlayamıyorum. Olamaz. Aa, aa, aa. İmdat! Yardım edin. Traktör devrildi. İmdat!
Johny, düştün mü? Kalkmana yardım edeyim.
Teşekkürler Okan.
Sana yardımcı olayım Johny.
Hediyeleri de toplamalıyız. Teşekkürler Okan. Artık çiftliğe gidip hediyeleri dağıtabilirim. İstersen benimle gelebilirsin.
Yaşasın! Bu çok eğlenceli olacak.
İşte çiftliğe geldik.
Burası ne kadar büyük bir çiftlikmiş. Hadi hediyeleri dağıtmaya başlayalım.
Bu bir eğer. Johnny, bu kimin hediyesi?
Hmm, bu hediye... Hmm, ee, hmm, bu hediye... Ee, aa, bu hediye bir at için. Merhaba at. Bu senin hediyen. Güle güle kullan.
Bu bir çan. Johnny, bu kimin hediyesi?
Hmm. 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 Aa, bu hediye bir inek için.
Hmm.
Merhaba inek. Bu hediye senin için. Güle güle kullan.
Bu bir tasma.
Wow!
Johnny, bu hediye kimin?
Hmm. Hmm. Bu hediye... Ee, hmm. Aa, bu hediye bir köpek için. Merhaba köpek. Bu hediye senin için. Güle güle kullan.
Bu bir tornavida. Johnny, bu hediye kimin?
Hmm. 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 Herkesin bir hediyesi var. Bu kimin hediyesi bilmiyorum.
O zaman bu senin hediyen Johnny.
Bu benim hediyem mi? Yaşasın!
Uzun zamandır tekerleklerimin vidalarını sıkıştırmak istiyordum.
Aferin Johny. Herkese hediyelerini verdin. Peki sen hediyeleri seviyor musun? Ben çok seviyorum. Güle güle.